Merhabalar, ben Damla Fenerci. Motosiklet Haber Sunumu'nun dördüncü kısmındayız. Bugün sizlere gündemdeki motosiklet haberlerinden bahsedeceğim. iki bin on beş Şampiyonlar Gecesi öncesi sporcularımız Alanya Gold City Otel'de yapılan kokteylde bir araya gelmiştir. Türkiye Motosiklet Federasyonu tarafından düzenlenen iki bin on beş yılı iki bin on beş yılı Şampiyonlar Gecesi ödül töreni Alanya'da yapıldı. Dünya şampiyonu Kenan Sofuoğlu da bir konuşma yaparak tecrübelerini yeni sporculara aktarmak istediğini belirtti. Milli sporcumuz Sofuoğlu iki bin on beş yılının yıl, iki bin on beş yılında Alanya'nın gururu haline gelen Toprak Razgatlıoğlu için de büyük emekler sarf ederek başarıya imza attıklarını söyledi. Geçtiğimiz günlerde tanıyan arkadaşlarımız muhakkak bilecektir. Kaza yapan Ahmet Ferruh Öztürk arkadaşımız üç haftalık bir ameliyat operasyon sonrasında vermiş olduğu mücadele sonucunda hayatını kaybetmiştir. Ahmet Ferruh Öztürk arkadaşımız için mekanı cennet olsun. Kendisi benim bizzat arkadaşımdı. Tanıyan bütün herkes zaten bayağı bir üzüldü. Yakınlarına buradan sabırlar diliyoruz. Bu arada tekrar motosiklet fuarı vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için onun da bir duyurusunu yapmak istiyorum. yirmi beş yirmi sekiz Şubat arası İstanbul'da motosiklet fuarı vardır. yirmi beş ve yirmi sekiz Şubat arası. Eğer motosiklet fuarına gidecek olan arkadaşlarımızın biletlerini gerekli yerlerden almalarını öneririz. Motosiklet antrenör kursu Kocaeli Üniversitesi'nde dokuz on dokuz Şubat iki bin on altı tarihleri arasında yapılacak. Arkadaşlar eğer bu konuyla ilgiliyseniz T M F sayfasından mutlaka öğrenin. Tekrar edeyim isterseniz. Motosiklet antrenör kursu Kocaeli Üniversitesi'nde yapılacak. dokuz ve on dokuz iki bin on altı Şubat'ta. dokuz on dokuz Şubat iki bin on altı tarihlerinde yapılacak. Zaten gerekli bilgileri T M F sayfasından öğrenebilirsiniz. Son olarak çok faydalı bir, e, projeye birincisi olan bir konudan bahsedeceğim size. Toplu Ulaşım Haftası etkinlikleri kapsamındaki Transist sekizinci Uluslararası Ulaşım Teknolojileri Sempozyumu ve Fuarı İstanbul'da yapıldı. Fuar kapsamında yapılan proje yarışmasında Arnavutköy Belediyesi'nde görev yapan Ali Tuğrul Kaya, karayolu bariyerlerinin motosiklet kazalarına etkili ve motosiklet kullanıcılarına uygun bariyer sistemlerinin incelenmesi konulu projesiyle birinci oldu. Bu çok faydalı bir proje. Umarım bundan sonraki kazalarımızda hiçbir şekilde kaza sorunu duymayız. Kaza, kaza olarak hiçbir şey duymayız inşallah bu yıl. Öyle demek gerekiyor aslında.
Şimdilik motosiklet haberlerimizin bu kadar sunumunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son okumuş olduğum proje gerçekten faydalı bir proje. Kendisine buradan Ali Tuğrul Kaya Bey'e tebriklerimi sunuyorum. Çok güzel bir projeye imza atmış bulunmaktadır. Gelecek haftada görüşmek üzere. İyi günler.